Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım Ekonomibiz kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün başlıyor değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde yine C H P ile alakalı süreç bu devam ederken bir yandan da kötü gelen TÜFE verisi çifte tokat oldu. Özellikle bankacılık endeksi genel endeksimiz açısından risk teşkil etmeye devam edecek gibi. Bankalar çok kritik noktalarda kapanış yaptılar. Bankacılık endeksine, bankacılık endeksi hisse senetlerine, şirketlerine de şöyle bir hızlıca bakmaya çalışacağım. Genel gündemi yorumlamaya çalışacağım. Sadece şunu doğru okumamızda fayda var. Şu an genel siyasi belirsizlikler aktif hale gelmiştir. Enflasyon verisi beklenti üzerindedir ve kuru tutmak için beş milyar dolar Bloomberg'in haberine göre satışlar yapıldı. Hatta totalde geride bıraktığımız bir iki günlük periyotta on milyar dolara bu satışların yaklaştığına dair haber akışları görmekteyim. Bunlar tehlikeli işler. Neden tehlikeli işler? E, bu sefer de kur cephesindeki talep yoğunlaşmaya girmesin diye faiz indirimi rafa kalkar mı beklentileri meydana gelir. Bakıyorum Morgan Stanley ve J P Morgan gibi kurumlar iki yüz baz puanlık faiz indirimi bekliyorlar. üç yüz baz puanlık bekliyorlardı. yüz baz puanlık kırdılar son gelen enflasyon verisiyle beraber. Açıkçası on bir Eylül'de faiz tarafı pas geçiriyorsa on beş Eylül'deki gündemin çok hayra alamet olmasını beklemem. Bunu önemli takip edeceğiz. Yani C H P kurultayına ilişkin karar önümüzdeki süreçte biraz problem teşkil edecek mi? Bunu gelecek olan faizlerden anlayabiliriz. Piyasamıza nasıl bakalım? Ben başlarken sizlerden ricam bu dakika itibariyle videomuzu beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. En azından bir günaydın, hayırlı işler mesajı mutlaka günün ilk yayınında atmanızı isteriz. Evet, tek bir rakamla takip edebiliriz. on bin altı yüz, on bin altı yüz aşağısında doğrudan doğruya Borsa İstanbul yüz endeksinde piyasanın fişini çekerler diye bakabilirsiniz. on bin altı yüz bu kadar kıymetli. Öte yandan velev ki piyasa cephesi yukarı yönlü hareketliliklere imza atma çabasına girişti ve ekstra olarak hareketler sergilemeye çalışıyor. Şimdi bakıyorum on bir bin kırk gibi bir seviyeye tekabül ediyor burası. on bir bin, hatta şöyle bakalım nereye geliyormuş. on bir bin elli, on bir bin altmış. Buralara kadar reaksiyon veriyor ve tekrar aşağı yönlü bir düşüş bastırıyorsa bu sefer ikidir yokladığı on bin altı yüzleri de kırma eğiliminde hareket eder diye bakarız. O nedenle on bir bin elli gibi seviyelere doğru gelebilecek tepki hareketliliklerini standart okumalıyız. Hatta şöyle söyleyebilirim ki buraya doğru değdi ve gerileme eğilimine girdi. O yükseliş satış fırsatıdır diye okunur. Biliyorsunuz geride bıraktığımız hafta Özellikle yirmi altı yirmi yedisinde endeksi saatlik takip etmeye başlayacağız. Risk iştahı velev ki on bir bin dört yüzler aşağısında saatlik kapanışları getiriyorsa özellikle ana endeks ve ana hisse senetlerinde problem yaşayabiliriz dedik. Bu hafta içinde bir iki gün izleyin. TÜFE verisinden ılımlı bir beklentim vardı. Açıkçası TÜFE bu zamana kadar hep adrese teslim gelmişti. Şimdi bakıyorum da hani TÜFE verisi İTO verisinin de üzerine çıkmış. Acaba bu veri biraz faiz cephesini törpülemek için, faiz beklentilerini biraz daha piyasadan kırmak için mi geldi? Ya da bu kurultay gündemi ya da alınabilecek kararlar önden biliniyor muydu? Merakını da doğuruyor diyebiliriz. Gelelim şöyle bir dolar bazlı endekse de on bin altı yüzü mutlaka takip edin. Onu evvela söyleyeyim. Piyasalar cephesinde dolar bazlı endekse baktığımız zaman dolar bazlı endeks iki yüz altmış dolara kamp kurdu. iki yüz altmış dolar seviyesi aşağısında günlük kapanışlarda piyasanın niyeti iyiden iyiye bozma ihtimali masada tutulmalıdır. iki yüz elli ve iki yüz kırk dolar gibi seviyeleri iki yüz altmış doların aşağısına doğru düşmesi doğurabilir diyebilirim. Bir küçük sıçrama hareketi yapabilir. O bahsettiğim on bir bin altmış, on bir bin elli gibi seviyelere doğru piyasa kırmış olduğu trendlere tekrar bir temas edip dokunup daha sonrasında genel gündemi takip etmeye başlayabilir. Şimdilik genel gündem sanki kayyum atanacakmış gibi böyle ekstra olarak gergin işliyor. Çünkü hani bu C H P ile alınan karar mahkemede de benzer bir sonuçla karşılaşır mı endişesini daha da arttırdı. Gelelim bankalara. Bankalar yüz günlük fiyat hareketli ortalamaları ve kısa vadeli tüm ortalamaları kırdılar. Bankacılık endeksi için bugün ve endeks için de bugün var mısın yok musun günü olacak. Şu an Xbank on dört bin beş yüz altmış bir ile yüzde altı nokta otuz yedilik kayıpla sadece Akbank bir buçuk milyar liralık para çıkışıyla kapanış yapmıştı. Velev ki piyasa on dört bin üç yüzler aşağısına bankaların düştüğünü görürse, buraların aşağısına doğru bankacılık endeksini kırdığını görürse bilin ki piyasamızın düşüş eğilimi on bin altı yüz sağları aşağısına doğru, ne yazık ki on dört bin böyle iki yüz yetmişlerin aşağısına doğru kırılması piyasanın da on bin altı yüzleri kırma eğilimine girmesi ihtimalini giderek arttırır. iki yüz günlükler aşağısında ne yazık ki biz burada satış baskısı daha da artıyor diyebiliriz. Piyasa oldu da tepki verdi diyelim. on beş bin kıyılarına kadar tepkiler standart tepkilerdir. Küçük sıçramalardan ibaret kalır. Bunları da atlamayalım. Gelelim şöyle bir wave trend osilatörüne. Şöyle bir baktığım zaman aşırı satışlarda çok da zaten uzun zamandır böyle bir yatay bir kanal içerisindeydi. Şimdi denge bölgesine doğru gelmiş. iki yüz günlük aşağı yönlü kırılırsa aşağı yönlü bakın sert bir boşalma meydana gelebilir. Vakti zamanında on dokuz Mart hadiselerinde non-stop bir düşüş olmuştu. Ne yazık ki yine benzerini yaşatabilirler. O nedenle bankacılık endeksini yakın izleyeceğiz ve bankalarda risk almadan önce birazcık dikkatli ve temkinli olacağız. Hala erken olabilir. Gelelim bankalar cephesinde nasıl bir görüntü var. Hızlı bir şekilde biraz da hisse senedi bakalım. Hisse senetleri cephesinde nasıl bir görüntü var? Onu irdelemeye çalışalım. Akbank'la başlayalım.
Akbank cephesi altmış lira seksen kuruşta kapanış yaptı. Güncelde iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamalarına şöyle bir bakalım. Nereye tekrar? Tam olarak oradaymış. altmış lira yetmiş kuruş gibi bir seviyede. Velev ki buranın aşağısına doğru gelirse bir daha olur. Yani bir daha şu alt kanala doğru tekrar tarih tekerrür etmiş olur ve sert bir gerilemeyle karşı karşıya kalabilir. Nereler oralar? elli lira gibi, kırk sekiz elli lira gibi seviyeler tekrar gündeme gelir deriz. Akbank cephesini bu minvalde takip edelim. İşçi, İşçi'de de işler epey bozuktu. Şimdi mevzu C H P olunca İşçi cephesinde de bakın bir önceki gün taban, şimdi iki yüz günlük fiyat hareketli ortalamasının aşağısında bir kapanış on üç lira yirmi dört kuruş. Güncelde tepki hareketlilikleri on üç elli beşlere kadar olabilir. Gözünüzü boyamasın, on üç elli beş üzerine ataklar standart. on üç yirmi dört aşağısındaki kapanışlarda ise ne yazık ki buranın da çok niyeti iyi olmaz. Yani on bin altı yüz endeks ve bankacılık endeksinin takibi hayati öneme sahip olacak. Bankalara bu kadarla iktifa edelim. Tüpraş bu ortama rağmen para girişini korudu. otuz Eylül'de burada biliyorsunuz güzel bir temettü gelecek. Bu temettüye paralel olarak da açıkçası iyi de bir bilanço açıklaması burayı birazcık dirayetli tutmaya devam ediyor. Tüpraş kötü ortama rağmen yüz altmış sekiz lirayla kapanış yaptı. elli günlük fiyat hareketli ortalaması burada kıymetlidir. yüz altmış bir liradan geçmektedir. Kısa vadeli ortalamalarsa yüz altmış altı yüz altmış sekiz seviyelerini önemli tutuyor. yüz altmış bir aşağısı bakın iki yüz günlüklere kadar yüz elli liralara kadar düşüş demektir. Şimdilik burada yüz yetmiş altı liraların kısa vadeli önemli tepelere dönüştüğünü gözlemliyorum. yüz altmış bire kadar bakalım o şu yüz altmış sekizler kırılırsa biraz baskı doğurabilir arkadaşlar. Hatta şöyle bir baktığım zaman burada pardon şöyle bir futures'lara bakmışım. Böyle ekstra olarak şurada Tüpraş cephesinde hisse senedi cephesine bakmamız lazım. Biz burada gidip V I O P'taki görüntüsüne baktık. yüz yetmiş lirayla kapattı. Çünkü yüz altmış sekiz diye anlatıyorum burada size. yüz altmış sekiz burada da takip rotamız bu arada. yüz altmış sekiz aşağısı baskı, üzeri takip. Nereye kadar? yüz elli dokuz yüz altmışa kadar yüz altmış sekiz üzeri takip edilebilir. Hala para girişi de var bu arada. Onu da söylemiş olayım. Hani bu ortama rağmen para girişli bir kapanış yaptı. Türk Hava Yolları cephesi reaksiyon verdi. üç yüz yirmi dokuz lira yirmi beş kuruşta kapanış yaptı. üç yüz on beş liralar hayati öneme sahip. Tepkilerde üç yüz otuz altı liraya kadar tepkiler standart. üç yüz on beş aşağısı Türk Hava Yolları'nda aman dikkat diyeceğimiz yer. üç yüz on beş bu kadar kıymetli diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle analizim itibariyle özetleyecek olursak piyasada on bin altı yüz önemli. X-Bank piyasayı aşağı doğru çeker mi diye bakmakta fayda var. Örnek verecek olursam bu tarz puslu havalar factoring ve leasing şirketlerinin veyahut da faizlerin yüksek kalacağı endişesiyle böyle katılım evim gibi mesela örnek veriyorum, sadece sakın gidip almayın. Yani çünkü çok ciddi bir yükseliş yaptı zaten. Bu tarz şirketlere biraz umut doğuruyor. Mesela bu biliyorsunuz factoringler Bu ortamda iyi paralar kazandılar ve güzel bilançolar açıkladılar. Mesela şöyle ben faktoringler cephesinde bir kere Garfa'nın bizim katılda bir analizini paylaşmıştım. Garfa cephesinde bir yüzde yetmiş seksen gibi bir atak yapıldı. Akabinde düşüş geldi ve şöyle baktığım zaman birinci dip, sert yükseliş, to-, teknik toparlanma, trendlerin korunması devam etmiş. Şimdi dünkü ortamda yüzde yedi nokta kırk altılık bir yükseliş yapılmış. Bu yüzde yedi nokta kırk altılık yükseliş piyasalarda enflasyon verisi ve yine o ilk şokla beraber her şey düşer. Düşmüş, elli günlüğe iğnesini atmış ve eksi iki, eksi üçlerden yüzde yedi buçuk artı kapatmış. Niye? Faizlerle alakalı beklentiler, ya faizler zaten beklentilerden az inecek o kesin, ama acaba inecek mi? Şimdi bir de inmiyorsa bu factoring şirketleri bayağı bir yukarıya doğru biraz daha tırmanış sağlayabilir. Mesela Garfa bunlardan bir tanesinin basit örneği, yirmi yedi lira üzerine çıkınca şirket şimdi otuz iki liraya doğru gitme çabası da verebilir. Buralarda devasa büyük bir çanak, büyük de bir kulp hareketine doğru gidebilir otuz altıya doğru. Belki buraları kırdırıp, çünkü hep böyle spekülatif hareket etmiş. Daha sonrasında buraları kırdırıp da daha üst limitleri de zorlayabilir. Her şey mümkün. yirmi yedi lira takip hattı. Yani elinde olanlar için gidin hisse senedini alın diye söylemiyorum. Mesela aklıma gelenlerden bir tanesi Kartfa diye bir factoring şirketi vardı. Factoringler genel olarak iyi kapatmıştır. Credit West Factoring yüzde beş nokta kırk iki pozitif kapatmış. Zaten rally'deymiş gördüğünüz gibi. Burası ayrı bir hikaye. Mesela Lider Factoring vardı galiba. Bu biraz daha gariban kalıyor. Biraz daha bağımsız hareket ediyor piyasasında. yüzde bir nokta on dokuz negatif kapatmış. elli günlük ortalamaları dört sıfır dokuzda. Ana trend üç seksen sekizde. Arada şöyle bir dört seksenlere doğru gitmiş. Genel trendler korunuyor. Bir sıkıntı yok. Ama hızlı bir hareket için dört buçuklara doğru gelecek ataklar standart dört buçuk üzerine doğru giderse evet beş yirmilere doğru bir hareket gelir diye bakılabilir. Niye bunları gösteriyorum? Mesela katılım evi nasıl kapattım? Ona bakmamıştım. O da pozitif kapatabildi mi? Çünkü böyle severler. Bakın yüzde üçte pozitif artı bu yapmış ki bayağı da bir hareket sergiliyor. Yani böyle az buz hareket etmiyor. Hani şurada on yedi lira tarihi zirvesi. Daha sonrası güzel bir çakıyorlar. İyi bir mal topluyorlar. Şimdi tekrar yukarıya doğru götürme çabaları var. on bir lira on üç kuruş. Şirketin en yüksek gördüğü seviye on iki lira yirmi yedi kuruşmuş. Yakın dönemde on otuzlar üzerinde kaldıkça mevcut elinde olanlar izleyebilir. Ama anlatmaya çalıştığım ana hikaye, ana örgü. Burada da bakın hani böyle bir faizlerle alakalı bir çıtırdama oldu mu hemen buralar böyle, ha faizler inmeyecek mi? Şimdi faizsiz işler yapmaya çalışanlar, factoring şirketleri, leasingler falan böyle ekstra olarak biraz kendine bir hava buluyor. Bunu da söylemekte fayda var. on bin altı yüz aşağısı ama piyasayı ürkütür. Algoritmaları, robotları devreye sokar. Bu açıdan on bin altı yüz kıymetlidir. Piyasamız on bin altı yüzü muhafaza ettikçe on bir bin altmış gibi seviyelere doğru atak yapıp da geriliyorsa bilin ki o harekette tekrar son bir satış fırsatı vardır ve siyasi gerilim ve jeopolitik atmosferde biraz gerilimdedir. Çünkü Erdoğan'ın İsrail ile alakalı söylemleri Netanyahu'ya bu gaddarın ve Kafirin bu kıyamına sessiz kalamayız artık gibi açıklamalar oldu. O açıdan piyasayı biraz yakın irdelemekte fayda var. Risk alırken risk iştahınızı minimalde tutun. Böyle trade işleri yapıyorsanız minimalde tutun. Mevcut tarafta da o bahsettiğimiz seviyeleri takip edin. Benimle beraber piyasa takibi yapmanız da mümkün. Kanalımızın katıl üyeliklerinden Ekonomi Topluluk isimli katıl üyeliği Telegram iletişim grubumuzu kapsıyor. Orada piyasalara ilişkin görüşlerimi, düşüncelerimi aktarıyorum ve bu videoların da haberlerini paylaşıyorum tabii ki. Birebir iletişim eğitim seti hediyemizin olduğu sıfırdan profesyonel düzeye iletişim grubumuza dahil olduğunuz ilk katılımınızda kişisel portföyünüzü analiz ettiğim, aynı zamanda haftada bir kırk beş elli dakikalık bir videoyla piyasalara ilişkin görüşlerimi sizlerle paylaştığım videolar, trade edilebilir şirketler, mevcut konjektür, kripto varlıklar, altın, gümüş, genel piyasalar, her şeyi konuştuğum bir video yapıyorum ve hisse senetleri cephesine de epey eğiliyorum. beş yüz altı yüz filtre içerisinden takip edilebilir şirketleri filtrelemeye çalışıyorum. Birebir iletişim tarafında. Onun dışında al, sat, tut tavsiyesi hiçbir katıl üyeliğinde yoktur. Elimde şu kadar para var, para elime şimdi geçti, şunları mı alayım mı düşünceleriyle aman bizim katıl üyeliklerine katılmayın ama onun dışında daha profesyonel, daha piyasaları haber akışlarıyla, genel gündemleriyle takip etmek isterseniz mutlaka beklerim. Sağlıcakla kendinize iyi bakın dostlar.